Bölüm 1. Küresel bir yara, kadına yönelik şiddet. Kadına yönelik şiddet küresel bir salgındır. Sınırları yoktur. Her yaştan, geçmişten ve sosyal sınıftan kadını etkiler. Aile içi şiddetten cinsel saldırıya kadar istatistikler endişe verici. Bu sorunun ciddiyetini kabul etmeliyiz. Sessizlik, şiddet döngüsünü sadece devam ettirir. Son zamanlarda bildirilen vakalardaki artış son derece rahatsız edici. Hem sorunun yaygınlığını hem de dile getirme konusunda artan bir isteği yansıtıyor. Bu olumlu bir gelişme. Açık diyalog, damgalanmayı yıkmak için şarttır. Hayatta kalanların hikayelerini paylaşabilecekleri güvenli alanlar yaratmamız gerekiyor. Bölüm 2. Yasal çerçeveler, yetersiz koruma. Birçok ülke kadınları şiddetten korumak için yasalar çıkardı. Bu yasalar çok önemlidir. Ancak çoğu zaman yetersizdir.